Hocam bir kardeşimiz sormuş. Kulak damlası orucu bozar mı?
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kulağa ilaç nitelikli yağ ve benzer herhangi bir sıvı damlatmak orucu bozar. Nitekim Hanefi kaynaklarımıza baktığımızda alimlerimizin bu konudaki ittifakı açıktır ve bu noktada beyan edilen görüş mutlaktır. Yani az ya da çok kulak içerisine ilaç nitelikli damlatılan sıvılar orucu bozar. Günümüzde bazı İslam hukuku araştırmacılarının tıbbi tespitlerle yaptıkları farklı değerlendirmeler mezhep ashabının görüşleriyle açıkça çelişmektedir. Halbuki Hanefi mezhebinin ibadetlerde ihtiyat menheçli fetva usulüne uygun olan ashabımız adına ifade ettiğimiz ortak görüştür.